Joker Abi kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Car Parking Multiplayer 3D oyununda bir tane arkadaşımız abi online kasıyor, kasma sorununu yapar mısın diye sormuş. Yazmış arkadaşlar, ben de göstereyim hemen sizlere. Öncelikle sol üst tarafta bulunan ayarlar sekmesini görüyorsunuz arkadaşlar. Basıyoruz oraya. Şimdi grafik kalitesi gördüğünüz gibi ben de düşük ama muhtemelen sizde orta, yüksek ya da ultra olabilir. Bunu arkadaşlar çok düşük ya da düşük ayarlarına getirin ve kontrolde de buton yapın. Sizde direksiyon varsa eğer direksiyonu yapmışsanız onu buton yaparak kaydedin arkadaşlar. Ve şimdi oyuna girerek göstereyim sizlere. Herhangi bir tane odaya gireyim. Şuraya giriş yapalım. Kimse katılmadan. İşte görüyorsunuz bende grafik ayarı kalitesi düşük olduğu için bu şekilde kasma sorunu yapmıyor. Ama en çok arkadaşlar direksiyon bayağı bir kasıyor. Direksiyonu buton olarak ayarlamanız lazım. Bu şekilde yaptığınız takdirde muhtemelen sorununuz çözülecektir. Eğer çözülmezse arkadaşlar tekrardan yazabilirsiniz. Tabi bu telefon markanızla da ilgili olabilir. Eğer telefonunuz düşük bir telefonsa kaldıramayabilir arkadaşlar bu oyunu. O yüzden gösterdiğim şekilde ayarlayın. Olmazsa tekrardan yorum kısmına yazabilirsiniz. Daha farklı seçenekler de bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Bakın şu an görüyorsunuz ben de şimdi kasma sorunu yok. Bu şekilde göstermiş olayım sizlere. Umarım işinize yarar arkadaşlar bu ayarlar. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayın lütfen. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmanızı istiyoruz. Desteklerinize ihtiyacımız var arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Arkadaşlarınıza da bahsedebilirsiniz. Onlar da bizi izleyebilirler. Görüşmek üzere arkadaşlar.